Geldiler.
Yavrum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin baba.
Torun nerede?
Ha, içeride uyuyor. Buyur baba.
Ben bir toruna bakayım. Belki uyanmıştır. Ay sen uyandın mı dedesinin bir tanesi. Bir tanesi. Ama ben sana oyuncak almıştım. Al bakalım. Aynı babana benziyorsun. Eğer baban da bana benziyorsa sevdiğini pek söyleyemeyecek. Gösteremeyecek. Ama sever. Çok sever. Sen böyle bir gülsen dünyalar onun olur. Sen doğunca dünyaya niye geldiğini anlar. Ama babalar bazen böyledir işte. Sevdiğini pek gösteremez. Çünkü öyle görmüştür. Babadır. O söylemesi de sen bil olur mu? Baban seni çok seviyor. Torunumla oynadık geldik. Al bakalım babacığım.
Böylesine çok seven tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun. Sen çocuğuna onu ne kadar sevdiğini göster yeter. Geri kalan tüm ihtiyaçları için Joker.